Evet, bugün etkinlik zamanı tekrardan Zelihan.
Evet.
Bugün resim yapmaya karar verdik Zelihan'la.
Ben ben şu evi bir de şunları yaptım ama üstünü de yaptım. Ama ve güneş yaptım. Bir tane de evimsi yaptım.
Çok tatlı.
Bir tane şimdi bu kurşun kalemle e, çiçek yapacağım şuralara. Üç tane.
Süpersin.
Üç tane.
Zelihan Sultan resim çalışmasını çok seviyor. Özellikle boya çalışması değil mi Zelihan'cığım?
Hı hı. Dün şu şunları yaptım. Bir de şunu yaptım. E, şimdi dünden çalışmam bu akşam yapmıştım. Ve şimdi de devamını yapacağım. Çok güzel yapacağım.
Süpersin. Başka neler eklemeyi düşünüyorsun?
Tüm boşluk.
Bir tane çiçek yaptık.
Evet. Aa, bulut yapalım.
Şuralara ne ekleyeceksin?
Bulut yapalım.
Evet, şuraları bulut çok güzel gider Zelihan.
Evet. Hı hı.
Güneşi de var.
Evet. Şu kalemlerle yapıyoruz. Şu kalemlerle yaptım.
Tamam.
Bu arada bu pastel boya hem de hem de keçili boya.
Pasta. Hı hı. Tamam.
Hangi renk yapayım?
Sen bilirsin. Bulut mavi olur ama.
Aa, açık mavi yapayım.
İstersen önce kalemle çiz.
Ne? Olur.
Bulutlarını kalemle çiz.
Ama anne tamamdır.
İçerisin. Ama sen bilirsin. Aslında nasıl yapmak istiyorsan bugün işi sana bırakıyorum.
Tamam. Kaç tane bulut olsun?
Bilmem sığdırabildiğin kadar. iki, üç. Bir bakalım nasıl bulut çiziyoruz.
Böyle buradan yapacağım.
Çok tatlısın Zelihan. iki. Üç tane yeterli midir Zelihan?
Hayır, bütün her yeri dolduralım ki boşluk falan kalmasın. Şuraları da yapayım.
Sen bilirsin. Boşluk bırakabilirsin istiyorsan.
Olur. Şuralara da ip yaparım. Bir de kıyafet yaparım.
Tamam. Tamam.
Allah. Şimdi de boyayalım bunu.
Şimdi bulutlardan sonra bence buraya bir ağaç yakışır Zelihan.
Aa, evet. Nereye yapayım?
Yeşillik yakışır değil mi?
Nereye?
Şöyle hemen evinin yanına.
Evet ama burada da bak yok.
Şimdi bunlar kim? Bu yaptığın karakterler kim?
Bu, bu babam, bu da sen hatta.
Ay, saçlarımın topuzu bile aynı Zelihan. Diğeri kim?
Evet. Bu da ben.
Yerim seni, teşekkür ediyorum. Çok güzel çizmişsin.
Bacaklarımı böyle yaptım.
Çok güzel çizmişsin.
Hı, evet.
Çok beğendim.
Hı, evet.
Tamam, bulutlarını boyayabilirsin Zelihan'cığım.
Ben böyle yapalım. Ama bastırınca şöyle oluyor bastır.
Çok güzel yapıyorsun. Hı. Kağıdı mı çıkıyor? Tamam, hafif hafif kenarından geç.
Hı hı, böyle yapayım.
Çok sıkı bastırmana gerek yok.
Hı hı.
Renkler hep birbirine girmiş Zelihan zaten. Kağıtları çoğu yırtılmış.
Bir şey olmaz yine de.
Boyamadan sonra etrafını temizleyelim, tamam mı?
Hı? Ben etkinlik yapa yaparız değil mi? Çok severim ben etkinlikleri.
Hı hı, tamam. Şu sayfaya da belki birazdan seni ve öğretmenin resmini çizeriz, değil mi?
Hı hı.
Öğretmenini sürekli göndermek istiyordun ya, bugün istersen onu tamamlayabiliriz.
Anne ben bir tane yapmıştım ben bir tane.
Var mıydı?
Evet ama onu kaybettim yanlışlıkla. Bir daha yaparım şuraya da.
Tamam, yeniden yaparız. Olur, yeniden yapabilirsin.
Hı hı. Bunu adam bunu şey senin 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 e, dolabına yapıştıracağım.
Tamam, sen nasıl istersen.
Hı.
Ben bunu hiç atar mıyım zaten? Çok güzel yapmışsın.
Ben bunu dolaba yapıştırayım mı mutfağın?
Mutfağın dolabı ne olmaz?
Niye?
Odamı yapalım, tamam mı?
Olur. Hı hı.
Çok güzel Zelihan.
Böyle yeşil olsun. Güneş batar gibi olmuş.
Güneş mi yok? Güzel. Senin gülümseyen güneşin nerede?
Gül. Ben e, yüzünü yapmadım.
Hmm, tamam.
Onu ne yapabilirim istersen?
Şey Zelihan, istersen şu hepsini biz kolunu katla.
Hı hı, niye?
Boya olmasın. Pastel boya yağlı olduğu için hemen yapışıyor hepsileri, biliyor musun?
Evet.
Bakalım bitirebildin mi kuşu?
Şey, üç tane kaldı.
Hı, tamam.
İki tane kaldı pardon. Allah.
<laughs> Yine mi çıktı?
Tamamı çıkmış.
<laughs>
E, tam nazikçe yapalım ki sonra da çıkıyor geç. Kaldım. Ya da diğer bulutuş bir tane daha mavi var, koyu mavi. Onu, onu da bu renkle yapalım mı istersen?
Sen bilirsin.
Ben bu renkle yapayım ama.
Bir bakayım şu mu?
Evet şu. O koyu mavi ama.
Hmm, evet, o biraz daha koyu mu? Yo, açık renk daha iyi değil mi sence?
Olur.
Daha canlı katmamış mı sence?
Olur.
Tamam.
Ne kadar da güzel oldu.
Çok güzel, evet.
Bunu öğretmenime götüreceğim.
Şimdi, şimdi senin bu yaptığın ev okul mu yoksa bizim evimiz mi?
Okul.
Aa, bizim evimiz nerede?
Evet. Ben onu e, dün, yarın yapalım. E, şey, hey ve ve e, öbür günde öğretmenimin resmini yapacağım.
Tamam, nasıl istersen.
Öyle yaparım.
Tamam. Bugün okulunu çizelim.
Evet. Bunu öğretmenime götüreceğim. E, şey, şey bunu öğretmenime götüreceğim.
Tamam.
Yani öğretmen tane kitap verdi. Onu tam tamamlayamadım yerler falan. Arkadaşlar.
Beraber tamamlayacağız.
Evet yani.
Çoğunu bitirdik değil mi sen Zelihan?
Evet.
Okulun açılmasına az bir süre kaldı ama bitirmemiz lazım.
Ama anne, ama arkadaşlar merak edebilir.
Efendim.
Arkadaşlar merak ediyorsanız söyleyeyim. Birinci sınıfa başlayacağım ama sınıftaydım, bitirdim onu.
Evet.
Hemen.
Süperiz. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık Zelihan'cığım.
Evet. Hı. Arkadaşlarım var iki tane. Yap söyleyeyim mi adını?
Şimdi ağaç yapalım.
Ne?
Ağaç yapalım istersen.
Olur. Evet, bunu yerine koyayım. Biraz kırılacak gibi böyle yapıyor bazen öyle. Bir tane beyaz var, bu belli etmiyor beyaz.
Zaten iki tanesi kırılmış.
Bir şey diyeceğim, bu beyaz hiç hiç şu beyaz e, belli etmiyor bir, bir boyamalarda.
Hı. Çünkü beyaz şeyin üzerinde boyadım olmaz ki.
Evet.
Yaprak beyaz, o beyaz olmaz.
Hı hı.
Renkli kartonlarımız var ya, onun üzerinde çalışabiliriz beyaz kalemle, boyayla.
Hı hı. Evet. De.
Tamam. Şimdi sen ağaçı da çiz Zelihan'cığım. Nerede kalemin?
Olur.
Kurşun kalemi şurada.
Evet.
Al.
Kurşun kalem.
Tamam. Nereye yapayım?
Şuraya, hemen okulun yanı.
Olur. Ama e, şey şurada da bahçenin kapısını yapayım mı?
Burası bahçe mi oluyor?
Hı hı. E, okulun bahçesi.
Tamam. Tamam, yapabilirsin tabii.
Şurada da çiçek yaptım.
Çok güzel yapmışsın.
Okulun yanında bir tane kapı vardı. Onu yapayım mı? Okulun yanında bir tane kapı vardı.
Büyük kapı.
Aha.
Sen bilirsin, çizebiliyorsan çizebilirsin.
Çizerim. Şöyle. Bir tane de şöyle. Bir tane kalem vardı değil mi okulun yanında böyle?
Ne var?
Bir tane kalem vardı ya, cansız kalem. Onu yaptım. Bu da giriş şuradan böyle.
Kalem mi?
Hı hı. Bak şu.
Ha, çeperleri olabilir mi o?
Hani cansız kalem. Ne?
Tamam tamam, anladım anladım.
Onu yaptım. Ve çiçeği boyayayım mı?
Boyayabilirsin.
O papatya çiçeği olsun mu papatya?
Tamam, olsun.
Tamamdır.
Şimdi birazdan da buraya e, Zelan'la öğretmenini çizeceğiz değil mi Zelan?
Onun için.
Onun için de ayrı bir video çekeriz.
Ama büyük mü olsun? Ama büyük mü olsun yani? Yan yana mı olsun?
Şöyle tabii uzunlamasını yapalım ki sığdırabilelim.
Böyle mi?
Tabii zaten iki kişi olacaksın sen ve öğretmenin, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Şimdi videoyu sonlandırıyorum Zelancığım.
Hı hı.
Bir şey söylemek ister misin?
Evet. Arkadaşlar bilenlere söyleyeyim. Eşi Derya öğretmenim vardı. O herkese dedi. Yani bir şeyler. O kağıdı verdi. Bütün her şey hey olmazsa yani ya sanki olmazsa sanki ısrar gibi var. Bütün sayfaları olmazsa.
Nasıl yani, anlamadık?
Şey hani öğretmen bir tane kitap vermişti ya. O olmazsa sanki öğretmenim kızacak.
Hı? Evet, bitirmemiz lazım Zelancığım onu.
Evet. Ama yedide
Ya tatil için vardı onu ama bitireceğiz. Hayır.
evet.
Zaten çoğunu bitirdik değil mi kızım?
Evet.
Tamam. Şimdi videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet. Bir tane de ağaç yapayım size.
Arkadaş Arkadaşlar son olarak da Zelan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atmayı, yorum atmayı.
Ve tintin.